Piri Reis Üniversitesi'nde yeni akademik yıl 30 Eylül Pazartesi günü düzenlenen açılış töreniyle başladı. 2024-2025 akademik yılının ilk dersini Liderlik ve Girişimcilik konusunda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu verdi.
Nazik davetinden dolayı değerli hocam Nafiz Arıcı'ya da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii Mütevelli Heyet Başkanı, değerli dostum, Türkiye Odalar ve Borsa Birliği'nde benim çalışma arkadaşım Sayın Tamer Kıran'a da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Zira burada hem ismiyle hem de içeriğiyle hepimizin iftihar etmesi gereken bir üniversite görüyorum karşımda.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Osman Boyraz'ın da katılımlarıyla Rıdvan Kartal Konferans Salonu'nda düzenlenen tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Üniversitenin tanıtımını içeren film gösterimi ve müzik dinletisinin ardından da tören açılış konuşmalarıyla devam etti.
Meslek hayatınıza hazırlanacağınız, toplumsal farkındalığınızı yükselteceğiniz, üretken ve yetkin bireyler olmayı öğreneceğiniz çok değerli bir süreçtir. Bu süreçte mesleğin içinden gelen uzman akademisyenlerimiz ve uygulamanın içinde öğrenci odaklı eğitim sistemimiz ile sizlerin gerçek potansiyellerinize ulaşmanız en önemli amacımızdır.
Piri Reis Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı ve İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran da üniversitenin denizcilik eğitiminde büyük bir misyona sahip olduğunu vurgulayarak denizcilik sektöründe nitelikli iş gücüne olan ihtiyacın hızla arttığını belirtti.
Denizcilikte eğitimin önemini bilen, eğitime yapılan yatırımın ülkeye yapılan en büyük hizmet olduğuna inanan, eğitim meselesini kendilerine dert eden ve Deniz Ticaret Odası çatısı altında bir araya gelen denizcilerin yoğun uğraşlar sonucunda kurduğu Piri Reis Üniversitemiz işte bu noktada çok önemli bir görevi ifa etmektedir.
Tamer Kıran ayrıca Piri Reis Üniversitesi'ne ve denizcilik eğitimi veren kurumlara verdiği desteklerden ötürü İMEAK Deniz Ticaret Odası üyelerine teşekkür etti. Üniversitelerin açılış günleri ve ilk dersin önemli olduğunu belirten Kıran, törenin onur konuğu olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na teşekkür ederek yeni akademik yılın hayırlı olmasını diledi. Hisarcıklıoğlu da Piri Reis Üniversitesi'nin denizcilik alanında ülkenin ilk ve tek ihtisas üniversitesi olduğuna dikkat çekerek şunları dile getirdi.
Böyle doğru bir vizyonla hareket ederek ülkemize kıymetli üniversiteyi kazandıran Piri Reis ismini vererek tarihimizin bu önemli ismini yaşatılmasını sağlayan İMEAK Deniz Ticaret Odamızı kutluyorum.
Piri Reis Üniversitemiz bugün hepimizin gurur duyması gereken bir konumda. Tüm bu başarının mimarları olan başta kıymetli rektörümüzü, hocalarımızı bu vesileyle hepinizi kutluyorum.
Konuşmaların ardından törende akademik yükseltme alan öğretim üyelerine cübbeleri giydirildi. Geçen yıl sportif başarılara imza atan ve bu yıl bölümlerine birincilikle giren öğrencilere de hediyeleri takdim edildi.